Meir Statman, çocukluğunun Tel Aviv sokaklarında mahalle bakkalının fiyat etiketiyle oynayan müşterisini izlerken fark ettiği o ilginç paradoksu hiç unutmadı. İnsanlar en küçük alışverişte bile mantıklarıyla hareket ettiğini sandı ama aslında çoğu zaman duyguları ve sosyal görüntüleriyle karar veriyorlardı. Ve yıllar sonra davranışsal finans alanında çığır açan araştırmalarına yön veren bu gözlem, yatırım dünyasının görünmeyen perdesini aralamaya başladı. Statman'ın temel sorusu netti. Neden insanlar finansal kararlarında rasyonel değil de duygusal davranıyor? Düşünsenize, birikimlerinizi altına mı yoksa hisse senedine mi yatıracağınız gece uykunuzu kaçırırken okuduğunuz istatistikler değil, ailenizin geçmişteki kayıpları, komşunuzun ani zenginliği ya da arkadaş sohbetlerinde duyduğunuz endişeler aklınızı kurcalıyor. Aslında yatırım kararları, mantığın soğuk terazi dengesinden çok insanın içindeki sıcak, titreşen duyguların ve sosyal etkilerin tartısında şekilleniyor. Statman, davranışsal finansın en kırılgan noktasını işaret ediyor. Yatırımcılar rasyonel değildir, piyasalarda verimli değildir. Duygular risk ve getiri kararlarının kalbinde yer alır. Onun araştırmaları gösteriyor ki yatırımcıların yüzde altmış beşi bir finansal kararı verirken çoğunlukla önce ne hissedeceğine bakıyor, sonra rakamlara ve grafiklere dönüyor. Ve belki en çarpıcı örneği kendi öğrencilik yıllarından, sınıfta herkesin en iyi yatırım diye sunulan tahvilleri neden korkuyla elinden çıkardığını, hisse senetlerinin ani düşüşünde ise neden çılgınca alım yaptığını izleyerek, finans laboratuvarı aslında insan ruhunun laboratuvarıdır diyordu. Yani finansal tercihlerimizin temel motivasyonu kazanç değil, sosyal onay ve kişisel güven duygusunu inşa etmek. Statman'ın hayatından gelen özgün bir öğreti, ailesinin İsrail'de kriz dönemlerinde altına olan tutkusu üzerine kendi portföyünü küçük yaşta altına yatırmasıydı. Fakat birkaç yıl sonra altının fiyatı dibe vurduğunda yaşadığı hayal kırıklığı ona şunu öğretti. Parayla olan ilişki çoğu zaman mantıktan uzak, geçmişteki aile hikayeleriyle ve sosyal etiketlerle örülmüş bir duygular ağıdır. Statman'a göre duygusal yatırım sırlarının ilk adımı, para hakkındaki algılarımızı sorgulamak. İkinci adımı, sosyal baskıların, arkadaş sohbetlerinin ve aile öykülerinin bize fısıldadığı korkuları tanımak. Üçüncü adımı ise en sondaki rakama değil de cebimize giren huzura odaklanmak. Çünkü gerçek finansal başarı, duygularımızı ve sosyal kimliğimizi parayla barıştırabildiğimiz noktada başlıyor.
Statman'ın düşünce tarzında finansal davranışlarımızı anlamak bir tür ayna karşısında durmak gibidir. Paraya baktığımızda gördüğümüz şey aslında kendi hikayemiz, duygularımız ve sosyal bağlarımızdır. Meir Statman, yatırım dünyasında aklımızı başımızdan alan dalgalanmalardan ziyade başımızın içinde kopan fırtınalara odaklanmayı seçti. Ona göre yatırım üst üste dizilmiş rakamlar veya kuru mantık egzersizi değil, bir insan hikayesi, bir sosyal gösteri ve bir duygular tiyatrosu. Statman'ın çocukluk yıllarında mahallenin bakkalında gözlemlediği bir an, yıllar sonra akademik sahnede tekrar hayat buldu. Bir adam peynirin fiyatı için pazarlık ederken elindeki parayı sıkıca tutuyor ama bir yandan arkasındaki müşterilerin bakışlarını umursamadan taviz veriyordu. Statman bu anda paranın dilinin çoğunlukla sessizce ve duygularla konuştuğunu fark etti. Statman'a göre yatırımcılar, tıpkı Tel Avivli bakkal müşterisi gibi, çoğu zaman rasyonel hesap makineleri değil, sosyal varlıklar. İnsanlar hisse senedi satın alırken aslında bir rol üstleniyorlar. Bir maske takıyorlar. Yatırım sadece risk ve getiri arasında soğuk bir hesaplaşma değil, bazen kahraman olma arzusu, bazen de toplulukta kabul görme çabasıdır. Statman'ın en özgün yaklaşımı burada yatıyor. Yatırım kararlarını bir satranç tahtasında taş oynar gibi değil, bir tiyatro sahnesinde karakter seçer gibi açıklıyor. "Neden risk alıyorsun?" sorusunun cevabı çoğu zaman "çünkü cesur görünmek istiyorum" oluyor. Bir keresinde Statman, üniversitede ders verirken öğrencilerine şiir okudu. Finans dersi ortasında "Paranın sesi sadece para değildir" dedi. O anda öğrencilerin yüzündeki şaşkınlık, Statman'ın bakış açısının en saf haliydi. Yatırım psikolojisi sayılardan daha fazlasıdır. Risk iştahının arkasında büyüme arzusu kadar, kaybetme korkusu kadar, bazen de statü isteği vardır. Statman'a göre zenginlik kavramı, bankadaki rakamdan öte bir sosyal onay göstergesidir. Bir nevi modern zaman madalyasıdır. Yanlış inanışları kıran en keskin örneği ise insanların piyasa rasyoneldir dogmasındaki kör inançlarına karşı geliştirdiği tavırdır. Statman, kişisel hikayesinden yola çıkarak bir sabah kahvesini yudumlarken hisse fiyatlarının ekranda dans etmesini izlediğinde kendi duygularını sorguladı. Bu his sadece kazanma hazzı mı yoksa bir gruba ait olma duygusunun yansıması mı? O an fark etti ki yatırımcılar çoğu zaman kendi sosyal çevrelerinin etkisiyle karar alıyor, sürüye uyuyor ve riskten kaçınıyorlar çünkü dışlanma korkusu içgüdüsel olarak ağır basıyor.
Meir Statman'ın düşünce sistemi, yatırım kararlarını bir kimlik inşası olarak görür. Para, onun gözünde gücün ya da mutluluğun doğrudan anahtarı değildir. Parayla şekillenen insani motiflerin bir aynasıdır. O yüzden yatırımcıların portföylerinde eksik olan asıl şey daha fazla bilgi değil, kendi duygularına dürüstçe bakabilme cesaretidir. Statman'a göre asıl zihinsel dönüşüm, akıllı yatırımcı olmak için duygularımı bastırmalıyım klişesini çöpe atıp duygularımla barışarak karar alabilirim gerçeğinde saklıdır. Kendi finansal hikayenin kahramanı olmanın yolu rakiplerinden çok kendinle yüzleşmekten geçer. Meir Statman, davranışsal finans alanında ezber bozan bir yol izledi. Statman'a göre yatırımcıların irrasyonel kararlarının arkasında para ile ilgili duyguları, toplumdan aldıkları sinyaller ve hayata dair hikayeleri saklıydı. O, analiz tablolarından önce insanların gündelik davranışlarına bakmayı tercih etti. Gerçek yatırımcı laboratuvarlarda değil, sokakta yaşar, diyordu hep. Statman, Tel Aviv'de küçük bir bakkalda izlediği o fiyat etiketi oyunundan hareketle, yatırım kararlarının öncelikle sosyal ve psikolojik ihtiyaçlara cevap verdiğini ortaya koydu. Ona göre insanlar sadece kazanç peşinde değil, aynı zamanda onaylanma, kabul görme ve statü elde etme arzusuyla da yatırım yapıyordu. Statman'ın özgün stratejisinin temelinde paranın sosyal kimliğimizi şekillendirdiği fikri yatar. O, yatırımcılara ilk adım olarak kendilerine şu soruyu sordurur: Yatırım kararım kime ne gösteriyor? Bu hisseyi alırken hangi kimliği yansıtmak istiyorum? Statman, portföy seçerken sadece getiriyi değil, sosyal hisseyi de analiz ettirir. Mesela bir dönem İsrail'de herkes ülkenin en büyük telekom şirketinin hisselerine yönelirken, Statman bunu sadece finansal beklentiyle açıklamazdı. Ona göre bu, komşunun izlediği yoldan gitme ve ben de bu gruba aidim deme ihtiyacından kaynaklanıyordu. Statman, yatırımcılara klasik panik satışı yapma tavsiyesini yetersiz bulur. Gerçek hayatta bir hisse düşerken insanların mantığı başarısız olur ve toplu davranış devreye girer. Statman burada kendi hikayeni yaz stratejisini sunar. Yatırımcılara portföylerine her yatırım için birer kişisel not ekletir. Bu yatırımı şunun için yapıyorum. Kendi emekliliğim, çocuğumun eğitimi, hayalini kurduğum seyahat.
Zamanla bu notlar bir savunma mekanizması olur ve ani değişimlerde duygusal olarak da daha kontrollü hareket edilmesini sağlar. İnsan kendi hikayesini okudukça toplu panik dalgasına kapılmak yerine kendi motivasyonunu hatırlar. Bir başka özgün yaklaşımı başarı takası stratejisidir. Statman, yatırımcılara her ay portföylerinde en iyi ve en kötü performans gösteren yatırımı karşılaştırmalarını ve buradan duygusal çıkarımlarını yazmalarını söyler. Onun gözlemlerine göre çoğu yatırımcı en iyi performanslı yatırımı satıp zafer hissini yaşamak ister ama Statman bunu sorgulatır. Kendi içsel ödül duygunu mu yoksa gerçek finansal ihtiyaçlarını mı önceliklendiriyorsun? Bu küçük rutin sayesinde yatırımcı, kararlarının altında yatan psikolojik tetikleyicileri fark etmeye başlar. Statman, yatırım kararlarında sosyal arzu analizi metodunu öne çıkarır. Bir yatırımcı yeni bir araç ya da hisse almak istediğinde önce bu alımı yapmamın sosyal yansımaları ne diye düşünmesini ister. Kendi hayatından bir örnekle Tel Aviv'de herkes lüks bir araba aldığında kendisinin neden daha mütevazı bir model seçtiğini anlatır. Ona göre burada kritik olan, kararın başkaları üzerindeki etkisinin farkında olmak ve maddi ihtiyaç ile sosyal imajı dengelemektir. Tekrarlanan Statman stratejisi ise duygusal bütçe hazırlamaktır. Geleneksel finansal bütçelerden farklı olarak Statman, yatırımcıların bir ay boyunca yaşadıkları en büyük mutluluk ve en büyük hayal kırıklığını yazmalarını önerir. Bu tabloya duygusal notlar eklenir ve hangi yatırımın hangi duyguyu tetiklediği belirgin şekilde görülür. Zamanla yatırımcı kendi duygusal zaaflarını görür ve bu içgörü sayesinde sadece rakamların değil, duyguların da portföy yönetiminde ne kadar etkin olduğunu keşfeder. Meir Statman'ın stratejileri, finansal kararları sadece rakamlara ve grafiklere indirgemek yerine insanın derin sosyal ve duygusal ihtiyaçlarını ön plana çıkarıyor. Onun analizlerinde yatırımcıların davranışlarını kontrol etmek için kendini tanıma, hikaye yazma, içsel ödül duygusunu analiz etme ve duygusal bütçe oluşturma gibi beklenmedik ama uygulanabilir taktikler yer alıyor. Gerçek çıkarım ise şu, yatırımın asıl getirisi bazen portföyde değil, insanın kendi iç dünyasında yatıyor. Statman'ın öğretileriyle finans dünyasının görünmez duvarları bir bir yıkılıyor. Çünkü para sadece bir araç değil, aynı zamanda herkesin kendi hikayesinin başrolü.
Meir Statman'ın Tel Aviv'deki mahalle bakkalında izlediği o küçük sahne, hayatı boyunca taşıdığı bir gerçeğin tohumu oldu. İnsanlar para hakkında düşündüklerinde aslında kim olduklarını ve ne hissettiklerini de ortaya koyuyorlar. Statman, finans dünyasını rakamlardan ve soğuk mantıktan çok daha fazlası olarak görmekte ısrar etti. Ona göre her yatırım kararı aslında bir kimlik arayışı, bir sosyal aidiyet ihtiyacı, bir hayal kırıklığından kaçış veya bir başarı arzusunun yansımasıdır. Yatırımcılar rasyonel değildir, piyasalar verimli değildir, duygular risk ve getiri kararlarında temel bir rol oynar. Sözüyle bizi en gizli dürtülerimizle yüzleşmeye çağırdı. Bugün Statman'ın araştırmaları sadece portföy teorisine bir ekleme değil, finansın insani yüzüne bir davet. O futbol maçında çocuğun yedek kulübesindeki suskun heyecanından, bakkalın önündeki tatlı pazarlığa kadar para üzerine verdiğimiz her karar aslında hayatımızın küçük bir sahnesi. Statman'ın çocukluğundan bugüne uzanan yolculuğunda en değerli rehber, insanın kendisiyle, başkalarıyla ve hayalleriyle kurduğu ince bağları görmek oldu. Neden insanlar mantıksız davrandıklarında kendilerini akıllı hissediyor? Sorusu peşinde sadece davranışlarımızı analiz etmekle kalmadı. Bizleri kendi motivasyonlarımızı samimiyetle sorgulamaya davet etti. Statman'ın hayatı, finansal başarıya ulaşmanın yalnızca daha fazla analiz yapmak, daha çok bilgi toplamak veya en hızlı algoritmayla işlem açmak olmadığını gösteriyor. Gerçek mirası kendimize dürüstçe bakabilmek ve kararlarımızın arkasındaki duyguları, sosyal motivasyonları fark edebilmekte yatıyor. Bir yatırım fikrini beğendiğimizde neden gerçekten heyecanlandığımızı sorabilmek. Bir kayba üzüldüğümüzde hayal kırıklığımızın peşine düşebilmek. Statman'ın felsefesiyle finans, bir hesaplama aracı olmaktan çıkar. İnsan olma sanatı.